Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Minel müminine ricalun sadakû mâ âhedullah aleyh. Feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Sadakallahul azîm. Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir, şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Ahzab suresi 23. ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Zeyd ibn Halid radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men cehheze gaziyen fi sebilillah fekad gaza ve men halefe gaziyen fi sebilillah bi hayrin fekad gaza. Sadaka Resulullah. Zeyd bin Halid radıyallahu anh'ten rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Her kim Allah yolunda savaşacak bir askeri savaş için donatırsa kendisi de savaşmış gibi olur. Kim Allah yolunda savaşa çıkan gazinin arkada bıraktığı ailesine göz kulak olursa o da savaşmış gibi olur. Böyle mükafata nail olmuş olur. Dua: Allah'ım açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırım. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır. Fetva: Cenaze namazını kılmanın belli bir vakti var mıdır? Cenazenin defni geciktirilebilir mi? Cenaze namazının kılınması için belirli bir vakit yoktur. Günün her saatinde cenaze namazı kılınabilir. Ancak zorunlu olmadıkça kerahat vakitlerinde kılınması uygun değildir. Hazırlanmış olan bir cenazeyi bekletmeksizin namazını kılıp çabukça defnetmek daha uygundur. Bununla beraber daha çok cemaatin katılması, ölen kişinin akraba, eş, dost ve komşuları gibi hukuku bulunan insanlara ölüm haberini duyurup son görevlerini yapmak üzere cenaze merasiminde bulunabilmelerinin sağlanması amacıyla cenaze bir süre bekletilebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.